Yani Berlin'den bindik akşam saat on birde, yirmi üçte, sabahleyin sabah dokuzda da buraya geldik. dokuzu on geçe. Yol çok kalabalıktı. Özellikle Hollanda'ya geldikten sonra ee, bir saatlik gecikmeyle geldik. Adım adım geldik. Yani İstanbul trafiğini aratmayacak bir şekilde. Ve gördüğünüz gibi de bol miktarda bisiklet. Sloterdijk, Amsterdam. Diyorum ya hep size. Hayat kurtaran, yani en büyük kurtarıcılarımız bizim Flixbus. Yani Kamil Koç. Türkiye'de Kamil Koç'u satın aldı. Kamil Koç'tan biletlerinizi alabilirsiniz. Kur farkı ödemeden T L olaraktan alabilirsiniz biletlerinizi. Amsterdam, Sloterdijk. Tercihimiz bu yönde. Çünkü ucuzun en ucuzu şehirler arası otobüs bu. Ülkeler arası. Yolda herhangi bir kontrol olmadı. Ee, herhangi bir trafik çevirmesi ya da pasaport <laughs> kontrolü gibi öyle bir şey yok. Çünkü Avrupa Birliği'ndesiniz. Türk gibi düşünmeyeceksiniz. Avrupa Birliği, bu vatandaş da giyinip soyunuyor. Üşüdü. Hava kapalı o yüzden. Evet, takipte kalın. Amsterdam videoları bu şekilde devamı gelecek. Devam ediyor. Yeni başladık çünkü. Hollanda hakkında bilgileri daha sonra vereceğim. İş, çalışma, yüz ölçüm, nüfus. Kısaca da şöyle söyleyebilirim. Yani yirmi milyonluk ülke Konya Ovası kadar ama tarımda Amerika'dan sonra ikinci sırada. Tarımda tekrar söylüyorum, Amerika'dan sonra ikinci sırada geliyor. Bisiklet krallığı. Yani babadan oğula buradaki araziler geçerken kesinlikle bölünmüyor. Devlet bölünmesine izin vermiyor. Ee, dünyanın en uzun boylu insanları Hollanda'da, futbolcuları olduğu gibi. Onlar top oynuyor, biz topun peşinde değil, futbolcuların peşinde koşturuyoruz onları yakalamak için. Ee, Burada da birçok Türk kardeşlerimiz var. Çalışıyorlar. Dünyanın her yerinden buraya insan geliyor. Özellikle de Hindistan'dan, Pakistan'dan yazılımcı olarak geliyorlar. Ve sizler de buraya neyle gelebilirsiniz biliyor musunuz? En kestirme ve en hızlı şekilde Ankara Anlaşması'yla Hollanda'da şirket kurup çalışma hayatınıza burada devam edebilirsiniz. Üniversite mezun olacaksınız. Bir miktarda paranız olacak. Şirket kuracaksınız Ankara Anlaşması'yla. Ee, daha önceden İngiltere vardı. İngiltere ayrıldı bu birlikten. Ayrıldığı için de sadece Ankara Anlaşması ile en hızlı Hollanda'ya bu şekilde gelebilirsiniz. Tabii Ege Akdeniz kıyılarında, turistik bölgelerde Hollandalı bir kız bulursanız evlilik yaparak daha hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Bunun haricinde mavi kart vizesiyle veya Ankara Anlaşması ile gelebilirsiniz. Çok hafiften bir çise atıyor. Ee, atsın bakalım. Biz de Hollanda'yı gezeceğiz. Buradan sonra devamında Brüksel. Brüksel'den sonra da Almanya, Köln. Kraliyet ailesi Hollanda. K L M, K L M yani hava yolları dünyanın her yerine gider. Schiphol Havalimanı Amsterdam'ın en kullanışlı, en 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 çok yolcu alan, buradan Amerika kıtalarına da aktarma yapılan yerdir. Hollanda, Amsterdam, Sloterdijk'ten şimdilik bu kadar diyelim. Devamı gelecek. İzlemeye devam edin. Takipte kalın. Görüşmek üzere.